Şimdi doktor bey Orçun iyi gibi ama ilaçlarını yüzde yüz düzenli tam alıyor mu almıyor mu emin değilim.
Gülistan Hanım, bu düzenli olarak kullanılması gereken bir ilaç. Sabah ve akşamüstü birer tane alacak. Zaten bu aşamada aniden bırakırsa siz Orçun'un halinden fark edersiniz.
Öyle mi? Ha. Evet. Evet. Ya ilaç kesilecekse önce yarıma sonra dörtte bire düşülecek. Ha anladım. Doktor bey şimdi diyelim sabah ilacını aldı. Öğleden sonra almazsa o zaman bir şey olur mu?
Yapmasın onu sakın. Dikkat dağınıklığı, unutkanlık, depresyon olur. Şimdi beyin ilaca alıştığı için ani kesince hasta kafasını toparlayamıyor gibi hisseder ve hiçbir şeye konsantre olamaz.
İşte varoluşçuluğun farklı yanı da bu.
Var ol. Çay saatinde bir kaytaz böreği daha getiririm yine.
Yok. Akşam sinemaya gideceğim. Festival filmi dört saat sürüyor. Telefonum... Aa, telefonum mutfakta kalmış. Bir koşu gidip alıp getirir misin Tosunum?
Seviyorum. Karısı umurumda değil.
Bu kimdi ya?
Bana gelsin yeter. Beklerim. Dün gece aradı. Aramasaydı ölürdüm. Aramasaydı sokaklara çıkardım. Aradı.
Hiç anlamadım filmi.
Ağlamadım.
Baba! Hop! Baba! Hmm.
Selahattin ya. Ay, nasıl kurtulacağız ya bu dinleme şeysinden? Nereden silinecek ki bu?
Ben seni seviyorum oğlum ya. Karın marın umrum değil. Beklerim seni. Cepteyim yani, anladın? Yasak ilişki diyorlar ya. Kim yasaklamış lan? Ha? İkinci kadınmışım. Ne yapalım? Üçüncü kadın olmaktan iyidir. <laughs> Gerçekten seviyorum oğlum seni.
Aa, aa, aa. Ay yok. Yok ya. Yok yapmaz yapma yapmaz. Yok.
Kızım, hazır mısın?
Hazırım da kan bir şey oldu biraz ya. Oh.
Yok canım, iyi görünüyorsun. Maşallahım var. Doğum gayet doğal bir şeydir.
Aha.
Ay pek güzel kızımız maşallah. Ay aynı bana benziyor.
Evet, beş kilo doğdu. Direkt okula yazdırın bence.
Maşallah doğum kolay geçti.
Ne doğmuş Şehmuz Bey? on beş dakika sürdü. Yumurtladı denir buna.
Ne güzel tesadüf oldu ablam.
Ya. Değil mi?
Nurhayat sen niye yıkattın mideni?
Öyle seviyorum arada temizlik.
Selahattin'e ulaştınız mı?
İki kere aradım duymadı filmde ya. Şimdi gene arayacağım. Heh, Selahattin çalıyor.
Neredeydi bu Taksim ya? Nereye gitti bu Taksim acaba? Allah Allah. Alo. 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 Şehmuz Bey yok burada. Ha Şehmuz Baba merhaba. Kimin doğumu? Gülistan'ın? Ha. Kız mıymış erkek miymiş? Ha kızdı değil mi? Ha kızdı. Hangi hastanede? Ha ya Şehmuz Baba ben bu Taksim'ini bulamadım ki, bu Taksim nerede bu? Olsam orada soracağım ama ha bir şey diyeceğim. Benim gelmem şart mı?
Hadi Servet otur yerine artık, Defne'yle aile fotoğrafı çekinelim.
Haydi anne gel yanıma Orçun. Haydi çocuğum.
Kadraja nasıl sığacak ki bu? Kız Servet için geniş açı lazım ama artık.
Ay sen bir sus bakayım Vasfiye mi?
Vasfiye teyze beni flu çekme, ben babasıyım.
Sen hayatta da flusun Selahattin.
Hadi sırıtın bakalım.
Haydi Vasfiye teyze çiz.
Ay neyi çizecek o be?
Anne tam çekimliyor, dönüp bana bakıyorsun ya.
Ay ne bileyim çizdiğince önce kalemle bir şey mi çizecek dediydim.
Tamam anne, tamam anne.
Kızım annenin kafa bu kadar işte, potansiyeli bu.
Ne var benim kafamda Şehmuz?
Servet, bir bardak çayı yarım saatte poponu kaldırıp getirmezsin. Şurada iki saniye bir sabit dur be!
Ay baydım, hadi uykusuzum.
Hadi yahu birazdan misafir basar evi, gülümseyin.
Niye uykusuzsun oğlum?
Of, bebeğin suratı net çıktı mı?
Annesinin ensesi gayet net çıktı.
Niye uykusuzsun çocuğum?
Yeni çocuğun sabaha kadar testereyle kesiliyormuş gibi haykırdığı için.
Ay.
Gazı var gazı. Anasına çekmiş. <laughs>
Ay okulda vizelerim var ama sen sabahlara kadar uyuyamıyorsun değil mi?
Ha, uyusa allame olacak. Kampüse heykelini dikecekler ama uyuyamıyor işte, uyuyamıyor.
Ay baba, denizlerin alt katta mı kalsa birkaç hafta? Ha Orçun?
E, henüz yeni kiracı bulamadık olabilir.
Bana uyar.
Az daha çene yaparsanız Vasfiye Defne okula başlayacak. Ben de burada öleceğim.
Hazır.
Ee, ablam uyudu.
Bakamaz bu buna. Bence bebeği bana verin hadi.
Yok, bu yeni model. Sana eskisini verelim. <laughs> Ondan hevesimizi aldık. <laughs>
Ben şu alt katı bir göreyim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşk da var.